Kapan. Tamam, geldim. Bu ne?
Lan yapmasana. Yapma yapma. Oğlum yapmasana. Hocam.
Anlamadım.
Hocam.
Hocam anladı, ne yaptığını anlamadım.
Söyle Fikri. Tuvalete gidebilir miyim? Oh. Teneffüste niye gitmedin oğlum? He? Aklın neredeydi? Arkadaşlar bakın şu tuvalet işinizi teneffüste halledin. Bir daha olmasın bak. Son kez gönderiyorum ha.
Hoş geldin kanka.
Gidebilirsin şimdi. Lan yapmasana.
Dur.
Yapma yapma.
Şunu azıcık küçültelim. Bu yayında her şey yapabiliriz. Hoş geldiniz.